Merhabalar, Keyifliyim kanalımıza ve Kasım ayı favorileri videomuza hoş geldiniz. Ben bu videoyu özellikle Kasım ayında başlamak istedim. Çünkü benim için Kasım çok heyecanlı, çok mutlu bir ay. Bu ayda her yer ışıl ışıl oluyor. Avrupa'da gittiğimiz şehirlerde Christmas marketler açılmış oluyor. Ben bunlarla böyle bunları gördükçe çok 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 mutlu oluyorum. Bu yüzden de en mutlu olduğum aylardan birinde sizlere favoriler videosu çekmeye başlamak istedim. Öncelikle size Avrupa'daki Christmas marketlerden bana gelen bir hediyeyi göstermek istiyorum. Bu ayki favorilerimden bir tanesi Paris kupalarım. Bu kupalar bana Paris'teki Christmas marketten hediye geldi. Çok güzel ve çok hoşuma gitti. Kırmızı kırmızı minik kupalarım var benim artık. Tabii ki bu kupalarda bir de kahve içmem gerekiyordu. Ben de o yüzden yakınlardaki bir Starbucks'a gittim ve de ne göreyim? Christmas Blend çıkmış. Ben bu Christmas Blend'i gördüğümde aşırı mutlu oluyorum. Çünkü benim için Starbucks'ın Christmas Blend çıkartması demek yılbaşına yaklaşması demek oluyor. O yüzden görür görmez böyle Starbucks'a gidince o kırmızı kupaları gördüğüm anda içimi aşırı büyük bir mutluluk kaplıyor. Bence Avrupa'daki en güzel Christmas marketler Berlin'de, Viyana'da ve Paris'te oluyor. Bu seyahatlere giderken bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesi ve yine Kasım ayı favorilerimizden bir tanesi klassen valizleri. Aslında klassen valizlerini bir süredir biz Instagram hesabımızdan da hediye ediyoruz. Siz de bu Klassenlerden birine sahip olmak ya da farklı hediyelerimizi keşfetmek ve onlardan birine sahip olmak istiyorsanız bizi Keyifliyim Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Keyifli pazartesiler olarak sunduğumuz hediyeleri siz de kazanabilirsiniz. Seyahatler demişken benim için seyahatlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi de ellerim çok üşüdüğü için böyle minik el kremleri. Ben bunlardan bir tanesini Bath and Body Works'te buldum ve üzerinde Endless Weekend yazdığı için benim için çok büyük bir anlam taşıyor. O yüzden de bunu yanımdan ayırmıyorum. Bunu alırken kasa önünde bir şey daha keşfettim. O da bu güzel antibakteriyeller. Bu antibakteriyel sabunları aldığınız zaman şöyle elinize döküyorsunuz. Ve elinizi şöyle yaptığınız zaman hem hijyenik oluyor. Sokaklarda gezerken, o böyle pis yerlerde dolaşırken siz kendinizi, ellerinizi koruyabiliyorsunuz. Bunların en sevdiğim yanıysa hiçbir şekilde elinize yapışmıyor olmaları. Ve ben bunları bulmuşken bir değil, şöyle üçünü birden aldım. Şimdi ilk olarak Japanese Cherry Blossom'u kullanacağım.
Bir de seyahatlere giderken benim için çok kritik bir şey var. Parmağımdaki ojeler birkaç gün sonra çıkıyor. Özellikle bir hafta gibi gittiğim seyahatlerde üç günden sonra bir bakıyorum ojemin yarısı çıkmış. Onu sür. İşte yok oraya yetişmeye çalışırken o oje çarpsın bir yere dokunsun, bozulsun. Bu gibi dertlerle çok uğraşıyordum. Yeni bir şey var artık. Ben kalıcı ojeler yaptırıyorum ellerime. Ojeler C N D'nin Shellac serisine ait. Ben birazcık daha böyle soğuklar yaklaştığı için koyu renkleri tercih ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi biraz mora yakın, aslında mürdüm rengi bir ojem var. Bu da benim Kasım ayı favorilerimden bir tanesi. Bir diğer favorimiz ise yeni bir application keşfettik. Bu e, Avrupa'nın belli başlı şehirlerinde var. Fork isimli bir application. Size şimdi bunu anlatacağım. The Fork application'a birlikte bakalım. Bunu diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi tamamen yerellerin tavsiyelerinin olması ve yemek üzerine olduğu için Foursquare'deki bir kirlenme yok. Mesela Paris, Fransa'yı seçelim ve buradan görelim. Gittiğiniz zaman hangi restoranları hangi günde saat kaçta rezervasyonu yaptırmak istiyorsanız bu application üzerinden yapabiliyorsunuz. Bugünü saat sekizi seçtik örneğin. Burada size mümkün olan restoranlar çıkıyor. Her türlü farklı yemek tadını burada bulabilirsiniz. Örneğin bir tanesine girip görelim. Mesela burada sağ alt köşede tradisyonel bir yer mi oldu yoksa romantik bir yer mi oldu o yazıyor. Basıyorsunuz ve buradan bir menü seçiyorsunuz. Burada özel uygun indirimler de oluyor. Daha sonra bağlanıyorsunuz ve rezervasyonunuzu yaptırabiliyorsunuz. Biz bu application'ı çok beğeniyoruz. E, Avrupa'daki birçok şehirde de geçiyor. Bence siz de gittiğinizde Fork'a mutlaka bakın derim. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte rujlarda da koyu renkleri tercih ediyorum. E, şu anda dudağımda da görmüş olduğunuz şu MAC'in e, sin olan, rengi sin olan e, rujunu kullanıyorum. Bunu da yeni aldım. Kasım ayında aldım ve bundan da çok memnunum. Şöyle bir ruj sürüp çıktığım zaman akşamları bütün böyle yüzümün havası değişiyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Uzun yolculuklara çıktığımız zaman özellikle birkaç saatten fazlaysa gideceğimiz ülke yolda kitap okuyorum. E, bu ay Ayşe Kulin'in Kanadı Kırık Kuşlar kitabını okudum. Bu kitabı aslında benden başka birkaç yerde daha duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz otuzların e, Almanya'sında Nazilerden kaçan bir e, doktoru, Yahudi asıllı bir tıp doktorundan bahsediyor. E, onun hiçbir e, Avrupa ülkesinde kabul edilmeyişini, ondan sonra Türkiye'ye gelip sığınışını ve dört kuşak olan hikayesini anlatıyor aslında bu kitap. Ben bunu mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Seyahatlere çıkmadan önce nereye gideceksek orası hakkında araştırma yapıyoruz. Siz de aslında seyahatlerinizden önce bizim web sitemiz keyifliyim nokta com'a bakabilirsiniz. Biz yaptığımız araştırmaları şöyle tatlı bir deftere kaydediyoruz ve bunları not alırken de ben Lamy kalemimi kullanıyorum. Lamy kalemi de sizlere geçtiğimiz haftalarda Instagram'da hediye ettim. Tekrardan bundan hediye edeceğim. O yüzden keyifli pazartesileri keyifliyim hesabımızda Instagram'da kaçırmayın. Tekrar söylemek isterim. Bunun dışında havalar soğuduğuna göre artık bere zamanı geldi dedik. Ve ben kendime Beymen'den böyle tatlış bir bere aldım.
Bu bere gri üstüne gümüş çizgileri var. Bana yine böyle ışıl ışıl etrafı hatırlattığı için çok hoşuma gidiyor. Aslında ben bir yandan kendim de bere örüyorum ama bunu Beymen'de görünce dayanamadım, aldım. Sizlere de tavsiye ederim. Hem sıcacık hem rengi çok güzel. Böyle sokaklarda gezmek beni çok mutlu ediyor. Özellikle seyahatlerde rahat rahat dolaşabilmek için spor ayakkabıları ayağıma geçiyorum. Üstüme bir mont, kafama da bir bere taktım mı değmeyin benim keyfime artık. Ve sizlere son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bazılarınız biliyor, kurumsal hayatlarda çalışıyoruz. Hem bir yandan kurumsal hayatta iyi şirketler çalışıp oranın yoğun hayatını devam ettirirken Allah'tan evle ilgilenecek biri var. Mutlu bir ev. Mutlu bir ev biz yokken eve geliyor, her tarafı böyle hızlıca temizliyor, siliyor, süpürüyor. Sonra bir de güzel ütülerimizi yapıyor. iki dakika böyle tık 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 üç adımda falan toplamda Mutlu bir Ev'den siparişinizi verebiliyorsunuz. İstediğiniz gün ve saati belirliyorsunuz. Geliyorlar, temizliyorlar, çıkıyorlar. Bu yüzden Mutlu bir Ev'i size tavsiye ederim. Hatta Instagram'dan da birkaç kişiye hediye edeceğim. Bu yüzden tekrar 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 söylüyorum ama keyifli pazartesileri Instagram'da keyifliyim de kaçırmayın. Şimdi gelin Mutlu bir Ev'i nasıl kullanacağımıza bakalım. Ve şimdi sizlere mutlu bir ev nokta com'u göstereceğiz. Bunun için önce mutlu bir ev nokta com sitesine giriyorsunuz. Sonra ilinizi seçiyorsunuz. Şu anda İstanbul ve Bodrum'da hizmet veriyor. Daha sonra ilçe kısmına geliyorsunuz. Buradan da bulunduğunuz ilçeyi seçiyorsunuz. Eviniz bir artı bir, iki artı bir, üç artı birden hangisine uygunsa onu işaretleyip ardından tarih seçiyorsunuz. Sonraki kısımda saat seçimi var. sekiz buçuk, dokuz, on iki, on iki otuz, hatta akşam üzeri dört bile seçebilirsiniz. Buradan size uygun olan saate basıp ucuz temizlik ara diyorsunuz. Hangi sıklıkta temizlik istediğinize bağlı olarak haftada bir, iki haftada bir ya da tek seferlik alabilirsiniz. Ne kadar sık alırsanız aslında o kadar uygun oluyor fiyatları ve sonra ekstralar var. Biz bu ekstralardan genellikle ütüyü tercih ediyoruz ve devam ediyoruz. Üçüncü kısımda adresinizi seçiyorsunuz. Biz kendi ev adresimizi buraya daha önceden girdiğimiz için hazırda var. Ona tıklıyoruz ve devam et diyoruz. Ve son adım ödeme. Referans puanınız varsa onu kullanabilirsiniz ya da indirim kodunu kullanabilirsiniz. Bu videonun altında size özel indirim kodunu da bulabilirsiniz. Buradan yeni kredi kartı ekleyebilir ya da halihazırda var olan kredi kartınıza tıklayabilirsiniz. Sonra sözleşmeyi okudum diyorsunuz ve ödeme yap sipariş tamamla butonuna basarak evinize temizlik hizmetini çağırmış oluyorsunuz. Ve aslında Mutlu bir Ev'den temizlik siparişi vermek bu kadar kolay. Böylelikle Kasım ayı favorileri videomuzun sonuna geldik. Bu aydan itibaren ben de her ay bir favoriler videosu çekeceğim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hatta aralarından belki bazılarını siz de kullanıyorsunuzdur. Eğer öyleyse mutlaka bana yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu videodan eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve eğer bizi sevdiyseniz de bizimle arkadaş olmayı unutmayın. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Hoşça kalın.